Merhaba arkadaşlar, bir süredir yoktum ama şimdi güzel bir giriş yapacağız ve güzel arkasına videolar da gelecek. Şimdi hiç lafı uzatmıyorum, direkt konuya gireceğim. Elimde çok ilginç bir ürün var. Kendisi iPad Air işlemcili. Bu elimdeki model 128 GB'lık bir iPad ama 13 inçlik bir iPad. Bunu unutmayın. Neden 13 inç? Çünkü hem çözünürlüğü hem ekran parlaklığı hem de bence kullanışlılığı daha güzel olduğu için. Şimdi bunun kutusunu açacağız. Ama bir de bunun yanında ne var? Smart Folio var. Tabii ki bunun buna uyumlu olması da başlı başına güzel bir durum. Şimdi ürünlerle ilgili fiyatları ve ürünleri konuşacağız. Ama önce kutu açılışını bir yapalım. Ondan sonra tekrardan görüşelim. Şimdi kutuyu açtığımız zaman, bu arada biraz ben heyecanlı davrandım da kutuyu önceden açtım. Ama gerçekten bu sefer ben güzel bir şey olacağına inanıyorum. İşte elimdeki iPad zaten arkadaki renkten anlamış olmanız lazım. Kendisi mor diye geçiyor ama aslında lila. Ve bence çok güzel bir rengi var. Şimdi ürünle ilgili kutunun neden ince olduğunu söyleyeyim. Çünkü sadece bir Type-C örgü kablo var. Başka hiçbir şey yok. Hatta sticker bile yok. Artık bunlar da çıkmıyor. Esas gelelim Smart Folio'ya. Şimdi burada şu var bu arada, onu size söyleyeyim. Smart Folio yerine bir de bunun keyboard, yani klavyeli olan versiyonu var. Ben daha önceden onu kullandım. Hatta önceki iPad Pro'da kullandım. Kanalda onun videosu vardı ama buradaki durum şu. O klavye gerçekten çok ağır. Yani iPad başlı başına zaten belirli bir ağırlığı var. Bir de onu taktığın zaman gerçekten yanında taşırken hani şey, ya ben taşıyorum bunu diyorsun. Ya böyle galantor bir ağırlığı var. Bu güzel bir şey değil. Daha yani kullanışlı değil. O yüzden bu şekilde kılıf ben her zaman biraz daha pratik olmasından yanayım. Çünkü iPad'lerin zaten işlevi bu. Pratik olması, günlük kullanılması, sana hemen hizmet ediyor olması, hemen geri bildirim yapması bu yönden çok çok iyi. Ve buradaki en güzel kısım bunun buraya mıknatıslı bir şekilde olup, hatta daha da güzeli hiçbir şekilde, tabii tedirgin ediyor biraz bizi ama düşmesin diye, ama hatta şöyle yapalım. Hiçbir şekilde düşmüyor. Ne kadar sallarsak sallayalım. Tabii ne kadar derken o iddialı bir laf da. Gayet güzel, uyumlu oldu. Gerçekten de kullanışlı. Fiyatları bu arada şöyle. iPad 40.000 TL bir fiyatı var. Buradaki Smart Folio'da 4500 civarında bir fiyat. Şimdi 4500 liraya kılıf alınır mı sorusunu ben cevaplamak istemiyorum ama cevaplayacağım şey şu. Bu kılıf 40.000 liralık bir alete takıyorsun. Yani haliyle iyi olmalı, sağlam olmalı ve kullanışlı olması gerekiyor. Ve malzeme kalitesi gerçekten çok şık. Üstündeki hissiyatı çok güzel. Artı olarak sana gerçekten kaliteli bir ürün kullandığını gösteriyor. Zaten buradaki en güzel özellik şu. Bu kılıfların bu arada şöyle bir özelliği var. Çok uzun yıllar hiçbir şekilde bir esneme payı olmadan veya arkasında herhangi bir şey yaşamadan çok dik bir şekilde stabil çalışabiliyorsunuz. Evet, şimdi kutu açılışını ve içinden çıkanları gördüysek o zaman şöyle yapacağız. Şimdi ben bunu bir süre kullanacağım. Kullandıktan sonra da size gerçek kullanıcı deneyimini aslında anlatacağım. Çünkü benim buradaki kanalımda aslında size yaptığım hep bu. Yani bir ürün tanıtmak değil. Gerçekte bunu kullandığımda bize ne gibi reaksiyonlar verecek, ne gibi tepkiler verecek, gerçekten tatmin edecek mi? Biz bunun peşindeyiz. Şimdi öncelikle şunu yapalım.
İster kılıf için, ister iPad için siz sormak istediğiniz sorularınızı yorumlarda yazın. Ben de bu sürede bunu kullanırken sizin yorumlarınızı bunun üzerinde deneyerekten tekrardan bununla ilgili yorumlarımı hem de sorularınızın cevaplarını bir sonraki videoda yaparım. Hem de bir kullanmış olayım. Gerçek bir kullanıcı deneyimini size anlatayım. Sizden ricam mutlaka yorumlara fikrinizi, görüşünüzü ve merak ettiğinizi mutlaka belirtin. Bir sonraki videoda tekrardan görüşürüz. Bununla ilgili de çok güzel kapsamlı bir video gelecek. Bugünden itibaren ben önce kurulumunu yapacağım. Daha sonra iPad'de neler kullanıyorum size onları anlatacağım. Tabii aynı videoda olacak bunlar. Ve bunu günlük kullanımda ben nelerle kullanıyorum ve iPad Air M3 işlemci nasıl bir tepki veriyor? Bunların hepsini birlikte deneyimleyeceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hem yorumda görüşürüz hem de bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.